3 seviyesi olmayan baksın drop'a.
Groza alıyorum.
Belki abi. <laughs>
Araba geliyor. Motor daha doğrusu. Of be!
Oo, mükemmel bir atlayış diyor ya.
İnanılmaz bir vuruştu. Gerçekten inanılmazdı. Güzel değil miydi arkadaşlar?
Ben daha izlemedim.
Adamlar 3 kişi sağdan soldan çıkıyor dayı. No scope.
Ulan keşke iddiaya girseydim ya.
Çok güzel.
Duran adamı vurdu demesinler diye. Böyle vuruyorum. Ay motora çarptı. Canı bir bu arada. Yani yerdekinin leşi gelmedi. Oradakini de vurdu.
Aha gördüm bir tane adam. Gördüm. 7. Ölmedi. Şurada. Yes!
Ne? İnmiş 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 önümde. Uy düştü. Bekle.
Ne oldu? Ne oldu?
Oha!
Ne oldu ya? Smoke'dakini mi vurdun rastgele? Aa.
Ne?
Hadi bakalım karıştı. Demin pişirdiklerim herhalde.
Hile, hile kesin hile. Böyle bir şey olamaz ya.
Ne?
Oy! Çok seri bir pikti bu. Gayet iyiydi. Like atmanız gereken bir pikti arkadaşlar.
Otur. Çok güzel. Şu yerdekini bir alalım. Kafamız bir rahat etsin. Bilal kusura bakma. Kişisel algılama. Yani. Kaçıyorlar galiba. Aynen. Televizyona çıkıyor muyuz? Hoppa! Yaz. Ana haber bülteni. <laughs> Abi güzeldi ya. Ben mi abartıyorum biraz? Bir saniye. Ne kafa varmış be. Abi güzel kildi be az önceki.
Uzak ister yakın. Anılar beni rahat bırakın. Kadehim var. Bak elimde.
Ne ne ne.
İnan sevgili küskün değil.
Nerede Barış? Kaç yönünde?
Hepsi öldü hepsi.
Burası var mı ya? Patlatayım şu çatıdakini.
Bitti. Kask var mı abi?
Para var mı?
Para 500 etsin.
Arkamızdan araba geldi.
Oy!
Arabadan baydın abi.
Arabadakini vurdum.
Aynen gördüm. Ne düştü be?
Oy!
Altta da gemi var, bir dakika. Hop. Göremiyorum. Abi adam seninle bir skopsuz challenge yapıyorsun. Vurdum ama gitmedi. Gel buraya. Yes be!
Şimdi gelenlerimiz var. Evet, yine misafirlerimiz var.
Bir saniye. Şunu bir al. Lan kendi ağıma dolandım. Lobiye selam. Lan kendi ağına dolanan örümcek adam mı olur? <laughs> Güzel. Ha geliyorlar. Ferrari Tuncay mı? Ferrari Tuncay'ı tıpkı Ferrari gibi hızlı bir şekilde lobiye gönderdik arkadaşlar.
Gördüm, yerde yatıyor.
O öldü. Yerde yatan sende.
Aynen.
Süpersin. Tanesi Scar'la düştü. İki kişi bombayla öldü. Çünkü ben göremiyorum adamı. Gördüm. Öldü. Düştü daha doğrusu. İkisi düşmedi dedim, biri düştü sadece. Good game bro.
Bayılırsın abi. Yanında
Oy nasıl vurdum ya? Tek yese var ya, müthiş bir vuruş ya. Ay bir daha vurdum. Çek o kili, çek o kili. Ay bir tane daha vurdum lan. Vuruyorum vuruyorum düşmüyorlar. Oğlum rastgele vuruyorum ya.
AVM ve 8x. Karşısında durabilecek hiçbir şey yok abi bunun. Hop. Oo man. <laughs> Bayağı iyi.
Oha!
Ne yaptın?
Oha, vurdum adamı.
Hangi adamı mal?
Başkası denedi bana. Tamam, bir şey olmaz, bir şey olmaz. Vuracağım şimdi onu.
Oy!
Kanka arabada quick attım bir de. Adama dedim ki yürü git evine. Kanka tekti o, tekti. Ay.
Hoppa! Film sahnesi gibi be.
Oo! Çok efsane vurdum, çektim kara attım adamların içine.
Bize bak geliyor. AVM deneyeceğim ben, bana salın. Oç. Onu da sal, onu da sal. Kovala kovala.
Çok iyi ya.
Adam oyunu sindiriyor
ya.
Abi gidip konuşsak mı? O AVM'yi nasıl yani duygusunu bir öğrenelim.
Tepkisini merak ederim abi ya.
Kanka maalesef Lobiye gittik ikisi de.
Ona da mı vurdu?
Evet. O yüzden çok soramadım.
Artık bekleyecek. Hop. Artık yeter. 1 2 1 2 okey ama bundan sonrası yeter.
Gidiyor lan, gelmiyor. Aynen. Oy be! Ne diyorsun? Değil ama quick sayılır.
2 üst 2 aşağıda. Yunus bayıldı. Yunus da bayıldı.
Aha. Adam var lan orada.
Ananı avradını yaptık o sporun artık.
Ay! Oğlum!
Görmen lazım. Quick scope.
Bu neydi lan?
Quick scope.